Küresel boyutta toplumları tehdit eden yeni koronavirüs salgını maalesef tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hem gündelik hayatın hem de iş hayatının olumsuz etkilenmesine neden olmaktadır. Yakın temas ve kalabalık ortamlar enfekte olma riskini artıracağı için artık çok daha dikkatli olmak zorundayız. Bu bağlamda mükellef odaklı hizmet anlayışımızla vergi dairelerince yapılmakta olan işlemlerin neredeyse tamamına yakınını elektronik ortama taşıdık. Kira, ücret, menkul sermaye iradı ile diğer kazanç ve iratlara ilişkin gelir vergisi beyannamelerinizi vergi dairesine gitmeden hazır beyan sistemi veya mobil uygulaması üzerinden verebilirsiniz. İhtiyacınız olan sadece internet bağlantısına sahip bir bilgisayar veya cep telefonu. Kira geliri elde eden engelli veya altmış yaşını doldurmuş mükelleflerimizin vergi iletişim merkezine aramaları durumunda adreslerine gidilerek beyanname düzenlemelerine yardımcı olunacaktır. Mükellef olarak yükümlülükleriniz gereği vergi dairesine verilmesi gereken işe başlama, işi bırakma, adres değişikliği, borcu yoktur yazısı, mükellefiyet durum yazısı ve benzeri tüm dilekçelerinizi yine vergi dairesine gitmeden elektronik ortamda interaktif vergi dairesi veya mobil uygulaması üzerinden verebilir, sonuçlarını takip edebilirsiniz. Artık vergisel işlemlerinizi evinizden ya da ofisinizden bilgisayarınız veya akıllı cep telefonlarınız ile güvenli, hızlı ve kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca ödemelerinizi anlaşmalı banka ve kredi kartlarıyla hazır beyan sistemi ya da interaktif vergi dairesi üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, bilgi almak istediğiniz vergisel işlem ve konular için Vergi İletişim Merkezimizi arayabilirsiniz. İnteraktif Vergi Dairesi yedi gün yirmi dört saat hizmetinizde, evinde kal Türkiye.